Şunu unuttum, bunu unuttum. İkinci beyin uygulaması diye bir şey duydunuz mu hiç? Yani bu bir strateji aslında. Hani siz de eğer bir şeyleri sürekli unutuyorsanız, ya şunu şuraya koyacaktım, ne yapacaktım? Aa, şu kişiyi arayacaktım, unuttum. Şunu alacaktım, unuttum. Şu e-postaya cevap verecektim, şunu unuttum, bunu unuttum. Hangi kitabı okuyacaktım, hangi filmdi ya o, ya da ay bu şarkı neydi ya da falan filan. Şimdi gündelik olarak aklınıza gelen, yapmanız gereken ya da geleceğe planladığınız her şeyi, işte şurada şu giyilecek de olur, aklınıza gelen iyi bir fikir de olur, bir ilham da olur. Her şeyi yazın. Hani telefonun notlarında hatta yanına böyle tik işareti konabilecek şekilde yapabiliyorsunuz ya. Aklınıza geldiği anda sesli dikteyle eğer yazarsanız zamanı geldiğinde baktığınızda ha bu buymuş, bu da böyleymiş, bugün neler yapacağım şu, kimler aranacak bunlar ya da ne gibi önemli işlerim var, eve ne alınacak liste. İlla ki her şeyi aklınızda tutmaya çalışmazsanız zihin kapasitenizi çok daha yararlı şeylere kullanabilirsiniz. Yani alışveriş listesini illaki aklımızda tutarak zeki olduğumuzu kimseye kanıtlamıyoruz. Böyle şeylere gerek yok. Onun yerine zihnimizi, o zihinsel faaliyetlerimizi çok daha yararlı şeylere kanalize edebiliriz. Başarılı insanları düşünün. Sizce her şey akıllarında mı tutuyorlar yoksa bir ajandaları mı var? Tabii ki bir ajandaları var, değil mi? Biz de aynısını kendi hayatlarımızda uygulayarak çok daha rahat edebiliriz. Bunun gibi videolardan hoşlanıyorsanız lütfen abone olun kanala. Böylece her gün böyle kısa bir tanecik videoyla hayatta kendimize iyilik yapmaya devam edelim birlikte. Hoşça kalın.